Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Daha'nın en büyük taraftar alanında Fan Zone Portekiz Gana maçı sonrası Zeynep Bastık sahneye çıktı. Farklı ülkelerden taraftarlar oldukça mutlu. Daha'nın en büyük taraftar alanında Fan Zone Portekiz Gana maçı sonrası Zeynep Bastık sahneye çıktı. Farklı ülkelerden taraftarlar oldukça mutlu arkadaşlar. Daha'nın en büyük taraftar alanında arkadaşlar Fan Zone Portekiz Gana maçı sonrası Zeynep Bastık sahneye çıktı. Farklı ülkelerden taraftarlar oldukça mutlu. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğen atmayı unutmayın arkadaşlar. Zeynep konser verdi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.